Beni çağırmışsın.
Biri var. Ortadan kaybolması lazım. Bu işi kim yapabilir?
Ben birini tanıyorum.
Bana onu bul.
Alo. Müsait misin? Buluşmamız gerekiyor.
Ben sana bu işleri bırakmanı söylemiştim.
Bırakamam.
Neden bırakamazsın?
Onlar eşimin katili.
Bu hayat bir senin hayatın değil.
Benim hayatım bundanmış.
Ben onun peşine birisini taktım. O itin nerede olduğunu söyleyecek misin yoksa senin dişlerini teker teker dökeyim mi?
İstediğin kadar dişlerimi dökebilirsin.
Söyle lan it!
Asla yerini söylemeyeceğim. Asla söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin oğlum! Söyleyeceksin. O zaman yaşamanın da bir anlamı yok.